Evimize kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden salı, saat 8:37. Yeğenimi servise bıraktım. Ben şimdi eve geldim. İşlerimi yapacağım. Birlikte başlayalım istiyorum. Evet, şimdi evdeki işlerimizi bitirdik. Evde eksikler vardı. O yüzden onları almaya gidiyorum markete. Gitmişken de bir bugün günlerden salı BİM aktüel bakayım. İşime gerek, yani lazım olan bir şey varsa onları da alırım. Hadi gidelim.
Evet, ben şimdi BİM'den geldim. Şöyle laktozsuz süt aldım. Yeğenimle benim intoleransımız var süte karşı. O yüzden alerjimiz yok ama intoleransımız var. Ondan dolayı laktoz kullanıyoruz. Dostunki de güzel. Seviyoruz, kullanıyoruz. Bir tane şöyle tavuk göğsü aldım. Bir de şöyle bir şey gelmişti. Bu markanın normalde daha önce yeğenim için kullanmıştık. Çok güzel ve kaliteliydi. BİM'e gelmişti 94 liraya. Bence bu fiyata gayet iyi bir marka. Denemek için aldım bir tane. Bunu ilk defa deneyeceğiz. BİM'e özel olarak üretilmiş bu. Şurada zaten kullanım şekli, kaç yaşa kaç damla kullanılıyor falan diye yakından göstereyim. Yazıyor. Deneyeceğiz. Memnun kalırsak sizlerle paylaşırız. Biliyorsunuz ki benim yeğenim çok fazla hasta olduğu için ekstradan böyle vitaminler kullanıyor. Şu şekilde de soğuk baklava aldım. Biz severek tüketiyoruz. Yani benim en sevdiğim baklava soğuk baklava. Sütlü tatlı dedim ben hepsini yerim ama şerbetli pek sevmiyorum. Şu şekilde mis gibi fıstıklı bir baklava aldım. Akşam inşallah iftardan sonra da bunu yiyeceğiz. Minik kızım şurada poşet kemiriyor. Anneciğim, ne yapmışsın anneciğim? Yaramazlık mı yapıyorsun? Hadi getir onu bana ver. O sana göre değil. Getir anneciğim. Hadi getir anneciğim. Ver bana, ver bana. Hayır. Benim o. Bu şekilde akşam yemeğine de böyle tavuklu mantar yapmaya karar verdim. Yanında da pilav, turşu falan çıkarırız.
Evet, akşam yemeği hazırlığına başladım. Şöyle ben çok 1,5 kilo kadar mantar almıştım pazardan. Onları şöyle soydum, yıkadım. Şimdi biliyorum yıkanmaz, işte mantar soyulmaz falan diyecek olanlar olabilir. Ama ben hem soyuyorum hem de sudan geçiriyorum. Çünkü gübreyle yetişen bir sebze olduğu için ben bu şekilde hijyenik olduğunu düşünüyorum. Sizler yıkamayabilirsiniz ya da soymayabilirsiniz. Direkt doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Şöyle sebzelerimi doğradım. Kapya biber, yeşil biber. Şurada 3 diş sarımsak var. Şöyle göstereyim. Şurada da 2 tane soğanım var. Şimdi hemen mantarlarımı doğrayayım. Şöyle çok küçültmeden 4'e böleceğim. Şurada göstereyim. Şöyle 4'e böleceğim. Bu benim için yeterli. Ha, çok büyükler olabilir. Evet, onları birkaç parçaya bölebilirim. Diğerleri zaten şöyle ufak ufak olduğu için onları fazla küçültmeyeceğim. Zaten yemek pişerken de dağılıyor. Hemen şöyle mantarlarımı da doğrayayım. Hemen geleyim. Ben mantarlarımı doğradım. Bu şekilde saplarıyla birlikte süzgecime aldım. Tavuklarımı da küp küp doğramıştım şu şekilde. Bir paket 2 tavuk göğsünü doğradım. Çok fazla yapmayacağım. Hemen ocağımın altında yakayım. Öncelikle ben mantarlarımı koyuyorum. Şöyle bir tur mantarlarımı yağ ile beraber pişireceğim. Daha sonra hemen tavuğu atacağım. Çok fazla beklemeyeceğim. En son sebzelerimi atacağım. Şöyle size de göstereyim.
Böyle yağımı koydum. Mantarlarımı attım. Bir tur onu karıştıracağım. Yağda biraz kavurduktan sonra hafif suyunu salmaya başladığında tavukları ekleyeceğim. İkisini birlikte suyunu salıp kavrulmasını bekleyeceğim. En son tam pişmeden önce sebzelerimi de atıp o şekilde pişmeye bırakacağım yavaş yavaş kısık ateşte. Peki ben burada yemek yaparken kızım ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın size onu da göstereyim. Oy kızım kaşınıyor. Nikiciğim. Annem. Ne yapıyorsun kızım sen burada mama mı bekliyorsun anneciğim? Anneciğim. Burada mama mı bekliyorsun acaba? Mama yok kızım. Azıcık daha açayım bakalım. Evet, mantar şöyle suyunu bıraktı. Böyle 1-2 dakika piştikten sonra tavuklarımı ekleyeceğim. 1-2 dakikası daha var. Evet, mantarlarımı ekleyeceğim. Tavuklarımı ekliyorum. Tavuklar da yavaş yavaş suyunu çeksin. Ondan sonra sebzelerimi koyacağım zaten. Evet, tavuklarım da yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı. Şu görmüş olduğunuz suyu çekene kadar böyle kavuracağım. Fazla da karıştırmak istemiyorum dağılmasın tavuklarım diye. Suyunu çekene kadar bu şekilde ağzı kapalı olarak pişireceğim. Sonra da sebzelerimi ekleyeceğim. En son yine gösteririm.
Şöyle mantarımın yanına güzel bir pirinç pilavı yapmaya karar verdim. Şimdi hemen başladım çünkü dışarıda biraz işim var. İftara kadar yetişemeyebilirim. O yüzden hemen şöyle yavaş yavaş kavurmaya bıraktım şehriyelerimi. Onlar kavrulurken ben pirinçlerimi yıkayayım, hemen hazırlayayım geleyim. Evet, pilavımı da pişirdim. Şu şekilde kağıt havlu koydum üzerine. Alalım kağıt havluyu. Siz evinizde havlu varsa kullandığınız pilavlar için onu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde pilavım da şöyle tane tane oldu. Gördüğünüz üzere. Hemen servise yapayım. Hadi bize afiyet olsun. Herkesin de tuttuğu oruç kabul olsun inşallah. Allah kabul etsin diyelim. Hepimize afiyet olsun. Evet, iftarımızı açtık. Şöyle güzelce de çayımızı koyduk. Tatlımızı da aldık. Bize afiyet olsun. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.